Altınözü adının Osmanlılar tarafından verildiği, o dönemde Fatikli Mahallesi'nde düzenlenen tapu kayıtlarında Altınözü isminin geçmesinden anlaşılmaktadır. Altınözü, Araplar tarafından alınmasından sonra kale tipi şato anlamına gelen kasır diye anılmış ve zamanla bu kelime bozularak halk arasında Kuseyr denilmeye başlanmıştır. Hatay il ilan edildikten sonra Altınözü de ilçe olarak 1945 yılında Hatay'a bağlanarak 15 ilçeden biri olmuştur. Altınözü'nde günümüze ulaşan eserler arasında Kos Kalesi, Koskale köyü yakınında olup Kürşat Kalesi olarak da tanınmaktadır. Çevreye göre yüksek bir kayalık üzerindeki kale kalın duvarlarla güçlendirilmiştir. Büyük bir bölümü harap olmakla beraber güney tarafında 100 metre uzaklıkta iri blok taşlardan yapılmış burcu iyi durumdadır. Helenistik dönemde yapılan bu kale Bizanslılar ve Haçlılar tarafından kullanılmış, 1268'de Baybars tarafından ele geçirilmiştir.